Yüzyılı geliyor tam.
Sayın Bakanlarım, Esnaf ve Sanatkarlar Odası değerli başkanım ve saygıdeğer üyelerimiz, değerli milletvekilim, il başkanım, hepinizi saygıyla selamlıyor ve bu güzel buluşma akşamına hoş geldiniz diyorum. Böyle son zamanlarda çok siyasi e, hitap dinlemiş ve bundan bu seçim sürecinde çok sıkılmış olabilirsiniz. Onun için ben böyle bir siyasi söylemden uzak bir esnaf çocuğu olarak yirmi yaşına kadar Nizip'in uzun çarşısında bir esnaf çocuk olarak, yetişmiş bir esnaf çocuk olarak sizinle kısaca bir esnaf ruhunu paylaşmak istiyorum. O nedenle salondaki uğultuyu, salondaki uğultuyu bir beş dakikalığına istirham edersem kısmayı. Değerli kardeşlerim, dediğim gibi yirmili yaşlara kadar Nizip'in uzun çarşısında iplik satan, yün satan bir esnaf olarak dünyaya geldik ve büyüdük. Abdülhamit Bakanımla bizim dükkanımızda çok çay içtiğimiz, uzun çarşıda çok hemhal olduğumuz zamanlar oldu. Aslında esnaf demek birçok ruhu içeriyor. Geçen zaman içerisinde, akan zaman içerisinde bedenlerimiz ve ruhlarımız birbirinden ayrıştı. Yüz yıllık bir süreç yaşıyoruz. Aslında bu yüz yıllık geride bıraktığımız yüz yıl bize birçok şeyi unutturdu. Bedenlerimizle ruhlarımızı birbirinden ayırdı. Bedenlerimiz esnaf ama ruhlarımız ne kadar esnaf. Bedenlerimiz ekmekçi, bedenlerimiz kasap, bedenlerimiz bakırcı ama ruhumuz ne kadar ekmekçi, ne kadar kasap, ne kadar bakırcı. Buradan neyi demeye çalışıyorum? Değerli kardeşlerim, esnaf ruhu bu coğrafyanın, Anadolu'muzun, Türkiye'mizin, milletimizin, Osmanlı'nın en güçlü ruhuydu. En güçlü ruhu. Osmanlı'nın, kültürümüzün ve medeniyetimizin üzerine oturduğu bir ruh varsa o da esnaf ruhuydu. Niye? Çünkü esnaf ruhu demek, esnaf ruhu demek bir milli mücadele ruhu demek. Bunu da en iyi Gaziantep'liler bilir aslında. Niye? Çünkü adı Değirmenci Bekir'di ama Değirmenci Bekir o altı bin üç yüz on yedi şehidimizden Gazi şehri savunan altı bin üç yüz on yedi şehidimizden birisiydi.
Adı, adı Kalaycı lakabıyla Kör Mahmut'tu. Ama Kalaycı Kör Mahmut altı bin üç yüz on yedi şehidimizden birisiydi. Gazi şehrimizi savunan, müdafaa eden ve savunurken şehadete yürüyen altı bin üç yüz on yedi şehidimizden biriydi. Adı Kasap Abuşoğlu Tahir'di ama kendisi bir esnaf olarak bu şehri savunurken şehit düşen bir Gaziantep'li şehitti. Bu anlamda baktığımızda esnaf ruhu bir milli mücadele ruhu, esnaf ruhu bir şüheda ruhudur. Bunun da ötesinde esnaf ruhu bir maneviyat ruhudur. Maneviyat ruhudur. Adı Ahmet'tir, Mehmet'tir, Ökkeş'tir, Muhammed'dir. Ama yaptığı iştir, iş belki ayakkabıcılıktır, kasapçılıktır, bakırcılıktır. Ama onun ruhuna dokunduğunda bir başka iklime, bir başka boyuta geçersiniz. Nasıl? Nasıl mı? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini bilenleriniz var mı? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bir kadıydı. Ama Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini Aziz e, Mahmud Hüdayi'ye dönüştüren kişi eskici bir esnaftı. Eskici Mehmet Dede'ydi. Onu Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine dönüştüren. Bu, bu manevi ruhu aslında en iyi Gazi şehir bilir. Niye? Çünkü geçmişte manevi ruhuyla, tasavvuf ruhuyla Küçük Buhara olarak anılmış bir şehrin evlatlarıyız. Onun için bu şehrin esnafları, Anadolu'nun esnafı aynı zamanda bir irfan ruhunu, arif ruhunu temsil ve inşa eder. Değerli kardeşlerim, son olarak çok fazla da uzatmak istemiyorum. Esnaf ruhu ne demektir biliyor musunuz? Esnaf ruhu en büyük zaferleri inşa eden bir ruhtur. Esnaf ruhu en büyük zaferleri, en büyük fetihleri inşa eden ruhtur. Neden? Çünkü Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmeye karar vermeden önce ilk ziyaret ettiği ruh sizlerin ruhuydu. Esnafını ziyaret etti. Bir sabah namazını mütakip esnafını tebdili kıyafetle ziyaret ederek alışveriş yaptı. Birinden alışveriş yapar, yapıp ikincisini, ikinci alışveriş yapmaya karar verince esnaf ne dedi? O esnaf dedi ki ben bugün Bismillah dedim, siftahımı yaptım. Sen yan komşuya git, o siftah yapmadı. Fatih Sultan Mehmet bunu görünce İstanbul'u fethetmeye karar verdi.
Onun için değerli kardeşlerim, o ruhumuzu, o ruhumuzu yüz yıldır kaybettiğimiz, bedenlerimizle ruhlarımız birbirinden ayrışmış birbirlerini ararken, yeni Türkiye yüzyılını inşa edecek bir ruh varsa o da yine esnaf ruhu, sizin ruhunuz. Gaziantep'i, yeni Gaziantep'in yeni yüzyılını inşa edecek bir ruh varsa o ruh yine sizin esnaf ruhu, Gazi şehrimizin ruhu. O ruhlarımızla bedenlerimizi tekrar kuşan, kuşatacağız, kuşanacağız. Birbirinden ayrışmış bedensel esnaf ruhumuz, esnaflık, esnaflıkla ruhsal esnaflığımızı tekrar buluşturacağız. İşte o zaman bu milletin, bu devletin önünde Allah'a hamdolsun hiçbir güç duramaz, dayanamaz. yirmi sekiz Mayıs bu anlamda sizin ruhunuzla inşa edilecek bir süreç. Allah razı olsun. on dört Mayıs'taki ruhunuzla bu şehirden Cumhur İttifakı'na dokuz oy vererek gerçek bir esnaflık ruhunu ve mesajını bütün bir Türkiye'ye ve Ankara'ya ilettiniz. Şimdi sizden Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında Himalayalar gibi durmanız için bir yirmi sekiz Mayıs ruhunu inşa etmenizi bekliyoruz. Bu, bu ruhunuza olan inancımı bir kez daha yineliyor. Hepinizi Rabbime emanet ediyor. Bu buluşmamızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Bize muazzam hilali, doğruya döndürdük kalplerimizi. Türkiye yüzyılı.
Türkiye Büyük